Ama yani Kürt sorununu hakikaten diğerlerinden yalıtamayız.
Mesela ana dilde ne yapacak? Ana dilde eğitim maddelerden biri ise ne yapılırsa bu sorun aşılacak? Ya ana dilde eğitim herkes evet ya doğrudur diyebilecek mi? Ya da Kürtler ya ana dilde eğitim şart değildir diyebilecek mi? Nasıl olacak mesela? Radikal bir sorun.
Yani 20 yıl öncesinin Türkiye'sine bakıp 20 yıl sonrasının Türkiye'sini tahmin edersek bunlar aslında bana çok şey gelmiyor ya. Bu kadar kana değecek, bu kadar insan canının yanmasına değecek meseleler gibi gelmiyor. Yani artık dünya başka bir yere gidiyor ve hani insanların kendi dilini öğrenmesi, şimdi türkü söylemesini konuşuyorduk değil mi 20 yıl önce? Yani türkü söyletmiyorduk.
Artık söylesin.
Şimdi hani ne noktaya geldik? Söylesinler, sokakta konuşsunlar mı? Konuşsunlar. Peki başka ne yapsınlar? Ya biz kim oluyoruz ki buna karar veriyoruz? Ya ben hakikaten artık bu noktadayım. Yani burada şeyin, yani ulusu bir arada tutma adına başkalarına bir şey çektirmek bana çok rasyonel bir çözüm gibi gelmiyor. Çok demokratik de gelmiyor. Burada önemli olan insanların kendilerini hangi dilde rahat hissettikleri. Yani kendini işte şimdi ne noktaya geldik? Mahkemede konuşsun bari. Yani biz üçer yıl arayla, beşer yıl arayla şurada da olabilir. Türkü söyleyebilir, mahkemede konuşabilir, sokakta konuşabilir diye bir takım.
Bu bir mevzi kaybı mı yoksa aslında demokratikleşme mi?
Bu bir kazanım, yani demokratikleşme ve açılım aslında. Yani burada yavaş yavaş açılıyoruz ve bence doğruyu buluyoruz. Çünkü yani şimdi kaybolan diller için ağıt yakıyoruz değil mi? Dünya bazı dilleri kaybediyor diye bir yandan üzülüyoruz. Bir yandan da hani Kürtçe konuşulmasına engel çıkarmaya çalışıyoruz. Bunlarsa gerçekten mesele, ki ben bunun da yegane mesele olmadığını düşünüyorum.
Mesela dedim, bence daha radikal sorunlar var.
Ben hakikaten yani insan canının, bu kadar insanın kanının dökülmesi eğer buysa bunun çok yazık bir şey olduğunu düşünüyorum.
Ya bazen aynaya bakıp